Fırsat olmadı.
Ha.
Şuradan o köşeye kadar bir taş duvar yaptırdık zaten.
Zaten başkanım bu yer benim çocukluğumda şu yer bak.
Evet.
Şuradan da bunun sınırı. Bunu kapıcılar geçerken patlatmışlar bizim değil. Şu havuzun olduğu yerden de bak. Öbür tarafta da var bak bir yeri belli. O, o da göçtü. Ya buna e, gavan içi biraz boş olduğu için çobanlar ateş yakmışlar. Yanmış gavan içi. Öyle şey. İnsanlar bunlar. Bu Koyun Baba. Burası Yaran Dede. Böyle yere su başlarında kalmışlar. E, çok eskilerden dedem gelip burada olduğu için mesela buralara ziyaret gelirmiş vatandaşlar. Adak madak gibi şeyler kesme için. E sonra biz e, bayağı buralar yıpradığı için bir böyle bir bakım şu bu önder olduk. Belediyemizin içerisinden de buraları bir tadilat yaptırdık. Ha, bizim bir sorunumuz bu kavağa bir höl kuşatlama gibi hani olsa daha güzel olacak. Bu kavak olması burada bir işe anlamı yok yani. Koruma altına alınmasını istiyoruz yani. Hani bir, şey, bir daha kırılıp göçmesin. Şu tarafı çamlan olduğu yer diye bu dedeye aitti.
Tamamen başladı.
Sonra Uçuklar Osman Bey burada en az beş sene ev vardı. Orada. Zarfışın görevi falan.
Evet, burası Eren Dede Türbesi ve Erenler Kavağı olarak adlandırdığımız bir bölge. Çok eski tarihlerden beri tabii ki de bu bölgenin de önceden yerleşim alanı olmasından dolayı sıkça ziyaret edilen ve halk tarafından da önemsenen bir nokta. Tabii burası yıllarca atıl bir vaziyette kalmıştı ama son birkaç yıldır biz de buranın düzenlenmesi anlamında gerek çevre düzenlemesi olsun, gerekse dediğim gibi halk tarafından çok önemsendiği ve kutsal olarak Eren Dede Türbesi'nden dolayı o şekilde görüldüğü için de burada çeşitli düzenlemeler yaptık. Çünkü vatandaşımız gelip burada adaklıklarını kesebiliyorlardı, kurban kesiyorlardı. O yüzden çevre düzenlemesi gerekiyordu. Burada da güzel bir su kaynağı var. O su kaynağının e, revize edilmesi, e, düzenlenmesi anlamında da çalışmalar yaptık. Tabii ki de burada e, bu çalışmalarımıza yardım eden hayırseverlerimiz de var. Onların da gayretleriyle, onların da çabalarıyla e, biz de Kale Belediyesi olarak destek vererek hem çevre düzenlemesi anlamında hem de burada gelip kurban kestiklerinde, adaklarını kestiklerinde bunu rahatça temizleyip, e, pişirip ikram edebilme noktasında e, uygun ortamlar oluşturduk. Anıt ağaç niteliğinde e, bir kavak e, ve bunun tescillenmesi anlamında da anıt ağaç olarak e, kayıtlara girmesi anlamında da e, biz çalışmalarımızı başlattık. E, Erenler Kavağımız da bir anıt ağacı olarak inşallah önümüzdeki günlerde tescillenmiş olacak. Tabii ağacımız e, bayağı bir deforme olmuş durumda. E, geçmiş dönemlerde yıldırım düşmesi sonucu olsun, Bu bölgede vakit geçirmiş büyüklerimizin anlattığına da dayanarak hem yıldırım düşmesi sonucu hem de yağışlı havalarda o yıldırımdan sonra oluşan boşlukta maalesef ki çobanların ateş yaktığını da burada belirtiyorlar. Tabii son zamanlarda bu olmuyor ama önceden e, bu tür olumsuzluklardan dolayı da ağacımızın gövdesi oyulmuş durumda. E, şu anda ağacımızın çevresini ölçtüğümüzde de zaten on iki on üç metreye ulaşan bir e, çapa sahip. E, kavağımızın ömrünün daha da uzatılması anlamında da çalışmalar tabii ki de yapılacak.
Şey geldi. Onlara koyayım ben size.
Şu anda bulunduğumuz yer kalenin en önemli ören yerlerinden bir tanesi. Buraya çevre illerden, Tavas'tan, Denizli'den, yani kalelilerin yaşadığı yerlerden mutlaka buraya yazın piknik yapmaya geliyorlar. Eren Dede de burada metfun, burada kabri burada. Şu anda arkamızda. Bu uç beyleri eski kalenin, yani Tabia'nın Türkleştirmesinde çok önemli katkıları olduğu biz halk olarak bunu biliyoruz. Bu Er-, Eren Dede bu mevkide şehit oluyor. Şehit olduğu yerde defnediliyor. E, vatandaşlar da gelen giden burada onları dua ediyorlar şehit olduktan sonra. Buraya üç tane çınar ağacı dikiliyor. Tahmini e, sekiz asırlık olduğu tahmin ediliyor. Tabii bu ağaçların koruma altına alınması, bakım, bakımlı olması, bu kale vatandaşı, kalelilerin en çok isteklerinden bir tanesi. Bu Osmanlı yadigarının uzun yıllar yaşamasını istiyoruz.
Diyeceğim ben onlara. Devletin yaptığı ülkeler kullandılar, kullandılar abi. Günümüzü kurtardı. Aynı şekilde devlet bir şey yapmıyor. Tüccar geldi.
Ama alabileceğim malzeme hiçbir şey.